Alan içine girdi, içeriye çevirdi. Savunmanın müdahalesi var. Mustafa Yaman. Yasin Yücel top yapıyor bu dakikada Meteksan. Şimdi sert şut kaleye, müthiş gol geliyor. Mustafa Yaman. Yasin Yücel top yapıyor bu dakikada Meteksan. Şimdi sert şut kaleye, müthiş gol geliyor. Yasin Yücel. Uzun gönderdi Fatih Eren, kafayla indirdi. İlker sol ayağına müthiş gol. Yasin Yücel. Uzun gönderdi Fatih Eren, kafayla indirdi. İlker sol ayağına müthiş gol. Çekti Mustafa Yaman içeri İlker. Net bir gol. Serbest vuruş Aselsan'ın. Onur hemen kullandı, İlgen'e gönderdi. İlgen göz kontrol müthiş vurdu son anda Ahmet Türkcan. Riskli paslaşmadan savunmada Murat girdi araya, son anda o topu. Yasin arka alan ortaladı. İlker gelişine sert şut Murat. Mustafa'ya aktardı. Mustafa top kaleye yönelmiyor. Pası Fatih Eren, ilk kontrolü değil. Şimdi şutu sonunda Semih'a. Kenara geldi Murat Çiçek yerine. Kaan oyuna dahil oldu. Şimdi bir kafa vuruşu gol! Kenara geldi Murat Çiçek yerine. Kaan oyuna dahil oldu. Şimdi bir kafa vuruşu gol! Sağına bıraktı Onur. Şimdi çizgiyi yerden ortası arka alanda. Soner. Topu bir kez daha girdi araya. O yerde kaldı gol. Soner. Topu bir kez daha girdi araya. O yerde kaldı gol.